Yok yok yok. Hayır.
Eksiğimiz var. Çok zenginimiz de yok bizim iş adamımız. Buranın
Başkan.
Ben yaparız onu, sıkıntı yok.
Ama biz
Tamam.
Daha sonra Geçti.
Buyur canım. Tamam. Gölet olur yani.
Gölet olur, tamam mı? Ne gözüküyor?
Ortaya.
Duvar istemez zaten. Akşama var orijinal atarım ben sana.
Şeyle birleşiyor. Şenlikada'da birleşiyor.
Bakalım en yüksek şeyi çıkıyoruz ya. Orası bir
Evet, Ulugöl Kale ve evet 10 mahalleye hizmet eden bir grup yolu betonla yapıyoruz.
10 tane mahalle hizmet ediyor.
Beton yol yapıyoruz. Bu yol bittiği zaman hem daha kolay oraya ulaşacaklar. Zaten hem kale hem Ulugöl, Gölköy'ün, bölgenin, belki Türkiye'nin en güzel yerleri olacak. Buraya hem ulaşım kolaylaşacak, hem yaşam kalitesini geliştirmiş olacağız, hem de turizm gelirlerinde büyük bir artış söz konusu olacak. Zaten bir bütün olarak projeyi ele alıyoruz. Şimdi muhtarımızla, arkadaşlarımızla da görüştük. Onların da isteği doğrultusunda çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Ve arkadaşlarımız da çok güzel, çok kaliteli bir çalışma yapmışlar. Hem onları tebrik ediyorum şu anda, hem de yapılan çalışmaların bundan sonraki neler yapacağımızı da onlarla görüştük. Hem de kalitesini denetledik. Gayet güzel bir eser ortaya çıkmış. Arkadaşları kutluyoruz.
Çok güzel katılabiliriz. Hatta orada da bir şey
Evet, Gölköy'ün 6 mahallesini, yani daha doğrusu eski anlamıyla 6 köyünü birleştiren grup yolunu yapıyoruz büyükşehir olarak. Buranın yolu 20 kilometre. Şimdi büyükşehirin makinalarıyla, imkanlarıyla Gölköy'ümüze hizmet getirmiş oluyoruz. Bu çalışmaları yapacağız. Bunun sonucunda hem ekonomi canlanacak, hem hayat, yaşam kalitesini geliştirmiş olacağız. Hem de buraya ulaşmak daha kolay olacak. Dolayısıyla 6 mahalleyi birbirine bağlayan grup yolunu, 20 kilometrelik yolu yerinde görelim diye bugün buraya geldik. Belediye başkanımızla burayı şimdi inceliyoruz, etüt ediyoruz. Bu arada da diğer projeleri de halkımızla, muhtarlarımızla görüşüyoruz. Zaten belediyecilik artık sadece çöp, kaldırım, asfalt değil, aynı zamanda ekonomik kalkınma, aynı zamanda istihdama katkıda bulunma ve topyekün hem sosyolojik olarak hem ekonomik olarak kalkınmak. Onun için biz yeni bir belediyecilik anlayışıyla sadece yolla, asfaltla, çöple uğraşmıyoruz. Aynı zamanda ekonomik kalkınmaya da ağırlık veriyoruz. Bununla ilgili turizm, Tarım, hayvancılık ve teknolojiyle ilgili çalışmaları oluşturuyoruz. Gölköy zaten bizim için son derece önemli bir yer. Çok eski, kadim bir tarihi var. Dolayısıyla Gölköy'e özellikle ağırlık veriyoruz. Biraz önce Ulugöl'deydik. Tamamen bir tabiat harikası. Başkanımız da çok güzel şeyler buraya yapıyor. Bir bütün büyük aile halinde gerek Ordu olarak gerek çevre illerinden de buraya büyük bir çekim olacak, cazibe merkezi olacak. Bunları oluşturarak Gölköy'ü de ayrıca bir çekim merkezi haline getirmeye çalışıyoruz.
Kademe geçişi olmadı.